Evet millet, hepinize Endzone'un yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümlerin linkini açıklama kısmında mevcut. Oynatma listesi linki de mevcut. Oradan tüm seriyi izleyebilirsiniz. Şimdi bu oyun, bu bölüm daha doğrusu yeni şeye başlıyoruz. Bir öncekinde bak, ilk başladığımızda yemek ve su yetmedi. İkincisinde nüfusu kontrol edemedik. Aşırı çoğaldılar. Bunda o hatalar yok. Medium. Hatta al abi easy. Al. Low. Al scrap tool. Al next craft ya da aynen next craft. Aşırı zor. Tamam mı? Aşırı zor yapıyorum bak. Large march start game. Tamam. Aşırı hard'da oynuyoruz. Bak hard'ın da hard'ı vurguluyorum. Gelsin bakalım. Şimdi evet, zorluğa bir bakalım. Tamam, suyumuz burada. Hı. Şimdi ondan sonra yiyecek. Yiyeceği balıkçı falan. Ya aslında yiyecek abi, meyve iyi olmuyor mu? İyi oluyor değil mi? Her sezon 1260 yiyecek. Ama sanki bir dakika. Şu anda düşüneceğim. Ne yapsak? Cutter cabin, fishing hut, hunter. Şöyle yaparız. Sıkıntı değil. Fishingçiyi de şuraya yapsam, aha şöyle daha güzel olur. Değil mi? Ama balıkçıdan da kuraklık geldiği zaman hiçbir şey yapamıyoruz ki. Bunda. 16'ya 16. 17'ye 17 oluyor değil mi? Ya bu da 16'ya 16. Abi çiftlik ve bunlar gerçekten çok iyi. Ama tek sıkıntısı neyse, fishing hut yap ya. Kontrollü gideceğiz bu sefer nasıl olsa. Şeyini çıkartmayız. 4 inşaatçı 4 şeyci olsun. Toplayan olsun.
Bu sefer hataya yer yok. Bu sefer hard'da oynuyoruz. Bizi yerler bitirirler. Hop, bakalım. Orada bitti, tamam. İnşaatçılar al. 2 tane de balıkçı yap. 2 tane balıkçı, 2 tane sucumuz var. Önce şu kaynakları bir toplayalım. Direkt şey yapacağım. Bak şey yerine Recycler yerine Refinery yapsam 12 metal lazım. O zaman direkt Recycler yapsam. Tamam mı? Şöyle atıyorum. Bundan metal üretsem. Nasıl olur? Güzel olabilir. Deneyeceğim, bekle. Scrapyard nerede? Heh, Scrapyard. Metal üret. Direkt yani metalden refinery yapacağım, tamam mı? Şöyle atıyorum. Bundan tertemiz kaynak, cloth mulot her şeyini üreteceğim. Şunun yerini değiştirelim. Al şöyle. Şuraya şey yapsın. Niye yapamadım? Heh, şurayı. Gereksiz çoğalmayacağız yani. Ne lazım buna? Scrap. Buna odun. Hepsi var, tamam. Evet, evimiz yok diyor. Evsiziz diyor. Çözeceğim onları. Cut down yapsın. Bu kapasiteyi arttırıyor. Konforunu arttırıyor. Anladım. Bura Water Tower'a yükseliyor. Tamam. Scrapçı verelim. Şimdi metal kaç oldu? 6. Metal 12 olduğu an refinery yapacağım şuraya. Sonra tailor, sonra tools. Öyle öyle ilerleyeceğiz ama ondan önce dur, evlere gelelim. Kaç kişi kalıyor? 2 kişi kalıyor. Dur bakayım. Şuraya 4 tane ev attım. Yani 3 kişi biz evsiziz dedi ya, ondan sonra ev yapacağım. Yani kontrollü nüfus çoğaltacağız. Kesinlikle. Şu ayağımı kurtaramadım. Ayağım. Tamam, kurtuldu. Ayağım aşağıda kalmış da. Bu tamam. Bu kesiyor burayı.
Bu ne yapmış? Topluyor. Şöyle şuraya toplasın. Hatta dur şöyle yapalım ya. Bunu demolish yap. Şunu bir atayım da önce tabii ki de. Şu. Hı. Şunu demolish yapıyorum. Tamam. İnşaatçıya bir kişi ver. 3 kişi topluyor. Metal 12 geldi. Metal tamam şu an. Şey nerede? Refinery tamam. Şurayı yıkın abi. Çünkü şundan yapacağız. Şöylemesine yapacağım. Bu var ya çok işimize yarayacak. Buradan direkt üretimi başlatacağız. Hepsine yüzer yüzer basacağız abi. Hiç şunlardan yapmayla uğraşmayacağım. Tabi scrap falan toplanırsa. Şuraya dur, 142 570 237 142 65. Oğlum çevremde hiç şey yok lan. Şuraya iyi 800 de şurayı topla ilk. Şu hepsini topla diyelim ya şuradakilere. Şunu bir kır. Dur. Demolish, hepsini topla. Scrap da toplarlar. Şurayı bir kırarlarsa. 4 kişi evsizmiş. Ev yapacağım onlara. Şuradan ya, kabinden yapalım. 2 tane yeter. Bir tane çocuk var şu an. O büyür. Hadi bir tane daha yapayım. Şöyle falan. Yani şurayı yerleşime adayacağım. Şurası işte scrap veya odun şeycilerin olur. Şurası su yeri. Şuraya Taylor'lar falan belki şöyle şuralara atarım. Şöyle şöyle. Yani oyun öğrendikçe aslında sıfırdan başlamak daha iyi oluyor. Bu ne, ağaçlar düşüyor. Herhalde radyasyondan. Dur, refinery'e daha verme ya. 4 kişi evsiz şu an. Scrap lazım, scrap. Scrap'a bir kişi daha ver. Yiyecek azaldı. Bir tane yiyeceğe ver. Şu anlık kuraklık gelmesin lütfen. Kuraklık gelirse biterim. Planlarımı ona göre yapalım. Scrap niye yok? Need scrap diyor. Ha, scrap'ı bunlara kullanmış. İlk bunları yapacak. Tamam, sıkıntı değil. Bekleriz. Geç buna da kullanmış. Buna bir odun lazım. Odun 365 tamam. Zaten şuradan topluyorlar da aynı zamanda. Bak deviriyor meviriyor. İki çocuk olmuş. Yani şu kadar ev bile yeterli aslında bize. 4, 3, 7 tane. Burada kendi aralarında çocuk yaparlar. Büyürler.
Oğlum ben oturamadım lan buraya. Bir saniye. Heh. Heh, tamam şimdi mis. Şöyle rahatımı da şey yaptım. Başka bir şeye gerek var mı? Bir inşaatçı yetiyor. Scrap lazım. Scrap gelmiyor. Toplayamıyorlar uzakta biraz. Hadi abi, hadi abi. Hızlı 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 hızlı. 6 kıyafet kaldı. 40 iyileştirici otumuz var. 13 tuzumuz var. Scrap'ımız kalmadı. Şu dördünü zaten üreteceğiz scrap sayesinde. Scrap çok lazım. Yiyeceğe fokus atmamız lazım birazcık. Kuraklık geldiğinde balıkçı ve tarlalar çöp. Ama şunlar iş yapıyor. Nerede o? Şu ikisi iş yapıyor. Bunlar da haritada kalmayınca sıkıntı. Bir şekilde halledeceğiz ama. Şey düşünüyorum. Ortasına şundan koyacağım. Etrafına şey yapacağım. Tarlaları. Ya da bir kısmı suda kalmış olacak. Onu yapacağım. Onu şuraya düşünüyorum. Şuraya bir yere. Şu tarafa. Şu an bir gelişelim. 3 kişi evsiz şu an. Buraya ne lazım? Odun lazım. Al 2 inşaat yapalım. Hızlı yapsınlar. Ondan sonra da zaten Tools Workshop bir de Tailor yapacağım. Şundan da yapabilirim. Toplama amaçlı. Kömüre şu anlık gerek yok. Kıyafet önemli. Kıyafet 6 kaldı. Bak kıyafet bitiyor. Bir tane Tailor atalım şöyle. Nereye olsun? Şöyle iyi ya. Refinery'nin yanına. Bir tane de Tools Workshop. Ne güzel olta atıyorsunuz lan öyle. Bak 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 bak. Bak nasıl olta atıyor. Mutlu musunuz? Evet, her şeyleri iyi diyor. Güzel. Nice. Şunu bir bitirirlerse bak bunu yapmaya başladılar ya. Lan önce şunu bitirin. Şunu la şunu. Odun lazım. Şu zaten yapamazlar. Buna metal, buna cloth lazım. İlla ki bunu bitirecekler. 3 alalım. Bir kişi evsiz şu an. 9 tane çocuk var. Ne diyor? Düşük yemek diyor. Al yemeğe 4 kişi verelim. Burada scrap bitmiş. Scrap'ımız yok şu an. Hı, odun koyuyorlar. Tamam güzel. Yapacaklar onu. Scrapçıya bakalım. 56. Şuraya scrapçı şuraya toplasın ya. Şurada daha yakın. Dur, tam şöyle ha.
Bir kişi evsiz de ev yapmayı düşünmüyorum. Çünkü şu an yiyecek de çok az bak. Yemek çok azaldı. Düşündüğüm şeyi yapamayacağım mı ki acaba? Dur bakalım. Daha erken. Hı. Bir kişi atayalım. Dur. 1260. En çok yiyeceği bu veriyor. O zaman bunu yapacağız. Heh, bir kişi ver. Bunlardan üretecek şimdi seri seri. Plastiğe çok da elektroniğe gerek yok gerçi. Elektroniği kapat abi. Pardon, metal üretsin. Metali. 20 metal üretsin. Elektronik hadi 20 üretsin. Plastik 30 üretsin. Yiyecek düşüyor şu anda. Evet, yiyeceğe biraz fokus istiyorum. Üretime başladım. Scrap lazım. Ya yiyecek düşük ama hani bitmiyor. Ölmüyorlar. Çok da sıkıntı değil. Öyle söyleyeyim. Nasıl yapacağım biliyor musun? Bak şundan da bir tane şuraya koyacağım. Şunu atıyorum. Tamam, şunun etrafına şeyler yapacağım. İşte bir tane de şuraya koyacağım. Öyle öyle 8-10 tane buraya tarla yapacağım. Burası tarla yeri olacak. Evet, settler'ımız yok. Ha, doğdu, birisi büyüdü. 2 kişi büyüdü. Kıyafet bitti. Kıyafet gerekli. Evet, 4 kişi kıyafetsiz şu an. Builder'ı azalttım ama. Hadi buraya bir kişi daha vereyim. 4-4 üretecek. İlk bunları mı üretiyor bununla bunu? Her seferinde farklı farklı. Tamam. Sezonluk 220. Et geliyor. Yiyecek. Şurası 5 sezonda olacak. Sonra bir sezonda bir şey olacak. Bu sefer güzel başladık ama. Hiçbir hata yapmadım. Tertemiz. Şura üretip de şuralar biterse kıyafet yapacağım da. Bir kişi aç şu an. Çünkü çoğaldılar. 9 kişi var şu an. Ev yapmayacağım abi. Evsiz kalsınlar. Aşırı nüfusu kontrol etmem lazım. Bu ne yapıyor? Topluyor burayı. Tamam, çok iyi. Burası ekiliyor. 3-4 sezona. Kaç sezon diyor? 4 ya da 8 sezon. Bekleriz.
Çocuk büyüdü, okey. 5 kişi aç şu an. Cloth üretmiş, plastik üretiyor. Metal ne durumda? 4 tane. Al ver 4 tane. 4'ü de üretiliyor şunların. Hadi bitir orayı. Aferin. Şunu üretmeye başladı. Ne diyor? Cloth yok diyor. Tamam, gelecek. Bura depozito oldu diyor. Upgrade edelim burayı. Oğlum yiyecek lazım, hadi lan. Bir kişi mutsuz. Niye mutsuzsun dayı sen? Ne diyor? Yaşlandım diyor. Yaşlandım ondan mutsuzum diyor. 8 kişi kıyafetsiz, 3 kişi aç, 3 kişi evsiz, 2 aç var. Tuz bitti. Tuz yapmamız lazım. Upgrade'liyoruz burayı. Müthiş. Kıyafet yok. Evsiz, düşük su, düşük yiyecek. Evet, yiyecek bitti. Yiyeceği toplamamız lazım. 9 çocuk var abi. Çok çocuk yapıyor ya bunlar. Şuna gerek yok elektronik üretmeye. Metal. Metal kaç metal lazım? Şöyle yapalım. 10 tane üretsin. Bu ne? 43 insan yap. Yok abi zor ya. Bir saat süre vermiş. De hızlı geçiyor. Plastik üretme tamam. Sadece şundan şundan üretecek. Bu ne diyor? Ha, scrap kalmadı diyor. Bekle. Şurayı topla. Şunları falan çünkü şuraya şey yaparım ben. 15 kişi kıyafetsiz, biraz hızlanın. Şu yapılsa şu metali kapatacağım. Cloth üretsin sadece. Ayarlayacağım da. Ne diyor? Tools da bitti diyor. Tamam, halledeceğiz abi. Sakin. Heh. Tools da kapat. Hatta buraya 2 kişi ver. Bir kişi tools üretsin. Ne yapıyordu bu? Tamam. İyi. Scrap tool yapıyor. Kıyafet üretiyoruz. Bu ne diyor? Cloth kalmadı diyor. Dur la. Şöyle 4 kişi yeter buraya. 4 kişi boşta. Farmer yapalım bir tanesi. Suya verelim 2 kişi.
Diğeri de bakayım. Şey toplasın ya. Şifalı ot falan toplasın o da şuradan. Tamamdır. Şifalı otumuz da çünkü azalıyor. 100 de birazdan bitecek. Onar onar kullanıyorlar. Hatta burada bu bölümü sonlandıralım. Seviyemizi alalım. Temiz başlangıç yazalım. Tamamdır. Buradan ben bakarım. Kaydettim mi? Kaydediyor. Yorumlarınızı bekliyorum millet. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölümlere görüşmek üzere.